Herkese selamlar, ben Ömer. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Bugün sizlerle beraber yeni bir içerik üreteceğiz ve size şahsi kullanmış olduğum aracımın eksiklerini göstereceğim. Bu videoda bunları gidermeye çalışacağız. Tabii benim için uzun bir aşama olacak ama sizler için kısa bir video olacak. Şimdi ilk etapta şöyle tamponda boyanacak yerler var. Zaten tampon komple boyanacak. Şöyle gördüğünüz gibi buradan bir darbe aldı. Boya çatlağı var. Şuradan plakalığı kırdı. Plakada ezilme var. Şurada yine darbe sonucu bu far yıkama fıskiyesinin kapağı kırıldı. Daha sonrasında yolda düştü. Bunları şimdi siparişini verdim. Geliyor. Şöyle tamponun boyanması gerekecek. Yan tarafa geldiğim zaman şurada yine karbon ayna kapağım vardı. Bu baya kötü olmuş. Bunu büyük bir ihtimalle mat krom ayna kapağıyla değiştireceğim. Bunu aldığım zaman onu bulamamıştım. Büyük bir ihtimalle bu sefer mat krom ayna kapağı olacak. Şöyle bu tarafta herhangi bir ezik, göçük vesaire bulunmuyor. Arka tamponda yine şurada darbeler var. Şuradan yine şirketin önünde dururken buradan bir araba vurmuş, boyasını çatlatmış. Cepte dururken. Yine arka tamponun sanırım boyanması gerekecek. Bu şekilde. Şurada bir boyası göçük giderme var. Bu benim aldığımda da vardı. Yapılmış ama biraz daha iyi yapılabilirse bunu yaptırmayı düşünüyorum. Yine aldığımda şurada bir göçük vardı. Bunu da yaptırabilirsek yaptıracağız ama tam çizgi üzerinde olduğu için umarım kordon bozulmaz. Şöyle baktığım zaman yanda yine çok fazla kaportada bir şey yok. Diğer tarafa nazaran burada ufak tefek atmalar var. Çok fazla bir atma yok. Aslında bu temiz bir ayna kapağı ama diğer taraf çok kötü olmuş. Yani bu videoda ayna kapaklarını değiştireceğiz. Şu ön arka tampon boyanacak. Ayrıca arabaya pastacığa boya koruma vesaire yapılmıştı. Ama yine de kılcal çizikler olmaya başlamış. Bunları götürmek için elle kalın bir cila atacağım. Onları götürmeye çalışacağım. Bu videonun devamında sizlere yapmış olduğumuz son işlemleri göstereceğim. Ve bu tarz bir araç alacaksanız eğer nelere dikkat etmeniz gerekiyorsa bunlardan da bahsedeceğiz. Aslında bu VAG grubunu kapsıyor. VAG grubu bir araç alacaklar için sizlere tecrübelerimden bahsedeceğim. Yaklaşık 10 yıldır çünkü işte Polo, Golf, Leon sürekli VAG grubu araçlar kullanıyorum. O zaman diğer aşamalara geçelim. Evet, Golf'ün far yıkama kapakları geldi. Bu şekilde. Şimdi bunları boyaya vereceğiz ve daha sonra Golf'e takacağız.
Herkese tekrardan selamlar. Bu videonun ikinci partına hoş geldiniz. Yaklaşık 2 hafta önce kadar bu videonun ilk partını çekmiştik. Onun üzerinden yaklaşık 2 hafta geçti ve bu 2 haftalık süreçte havalar kötüydü. Kar, kış, kıyamet vesaire araya girdi ama biz bu 2 haftalık süreçte 3-4 günde bu ön ve arka tamponun boyasını halledebildik. Gördüğünüz gibi ön tampon tamamen boyandı. Bu şekilde. Şurada bir far yıkama fiskesinin kapağı kayıptı. Bunu tamamladık, boyadık vesaire. Bu da boyandı. Şu an güzel nizami bir şekilde duruyor. Şurada plakada bir vuruk vardı. Bunu düzelttik, arka tarafa taktık. Buradaki kırılan plakaları vesaire değiştirmedik. Direkt söktük ve tamponu yapıştırdık. Bu şekilde bence daha güzel duruyor. Ön tampon bu şekilde. Yine arka tamponda bu şekilde tamamen boyandı. Öne nazaran daha iyiydi ama boyatmışken onu da boyattık. Şu an ön arka tampon iyice temiz oldu. Bu süreçte de aküden bir yara aldık ve akü bizi yolda bıraktı. Bu şekilde Varta'nın 70'lik start stop AGM aküsünü aldık. Bunun da videosunu eklemeye çalışacağım. Şimdilik ön ve arka tamponumuzu hallettik. İşlemlere devam ediyoruz. Şu ayna kapaklarımız yolda geliyor. Aynı şekilde burada tampon ve çamurluk birleşimlerine bir flap takacağız. Onlar da yolda geliyor. İşlemlere tam gaz devam ediyoruz. Evet, yapmışken tam yapıyoruz. Aküyle değiştiriyoruz.
Şöyle aküyü yeniledik. Bunu temizleyip yerine takacağız. Golf 7'mizin beklediğimiz mat krom ayna kapakları geldi. Birazdan kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Şimdi ayna kapağının kutusunu açalım. Bakalım sağlam gelmiş mi? Hemen şuradan açıyorum. Malzemeyi biz şöyle HYM Tuning'den aldık. Hızlı geldi. Güzel de paketlenmiş gibi gözüküyor. Şimdi şöyle şunu kaldıralım. Şunu zarar vermeden poşetini açalım. Evet, güzel sarmışlar. Çok fazla zarar vermeden malzemeye bakalım. Evet. Şöyle Golf 7 için, 7.5 için mat krom ayna kapağı. Hemen diğerini de kontrol edelim. Bu da gayet sağlam. Umarım karbon gibi bunlarda da atma vesaire olmaz. Bu şekilde gayet şık gözüküyor. Zaten benim normalde ilk başta almak istediğim model buydu. Mat krom ayna kapağı olan modeldi. Ama o zamanlar bu ürün olmadığı için mecbur karbon almak zorunda kaldık. Ve şu an bu ürünü tamamladık. Yakın zamanda montajını yapacağız. Bu şekilde tampon ve çamurluk arasına takmak için flaplarımız da geldi. Arabamız hazır olduğunda bu flapların da montajını gerçekleştireceğiz. Herkese günaydın. Gönül isterdi ki bu video aracı bitirme ve tanıtma videosu olmasaydı ama araç hızlı bir şekilde satıldı. İşlemleri tamamlayamadık. Çok ani oldu. Alıcısına hayırlı olsun.